Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, hoş geldiniz. Haftalık açılım için tekrar birlikteyiz sevgili dostlarım. Şöyle kartlarımız güzelce karışsın. Dinleyen herkesin hayrına olmasına niyet ederek şöyle kartlarımızı güzelce seçelim. Umarım keyifler yerindedir sevgili dostlarım. Ah, yanlış kart bu. Yanlış desteğiyle devam ediyordum, gördünüz mü? Böyle aklım gitti işte. Sevgili Başaklar, şimdi öncelikli olarak şunu söyleyebilirim ki alacağınız birkaç tane güzel haber var. Ee, gerçekten güzel haberler gelecek sizlere sevgili dostlarım. Ee, bir ta-, birkaçtan fazla telefon görüşmesi yapacaksınız. Telefon trafiğiniz çok yoğun. Ee, birkaç şekilde ama güzel haberlerin hızlıca geleceğini, beklediğiniz haberler varsa haberlerin hızlanacağını ve o telefonları alacağınızı sizlere söyleyebilirim. Ee, burada arkanızda durduğunu zannettiğiniz bir kişinin aslında arkanızda olmadığını fark edeceksiniz. Yani böyle hani, e, bir tık öncesine baksanız ben ona sırtımı dayarım, ona güvenirim dediğiniz kişinin aslında çok da güvenilecek biri olmadığını fark edeceksiniz ve, e, aslında bununla ilgili yani biraz soğuk savaş gibi bunu fark ediyorsunuz ama bir tartışma hiç ol-, olmasını belki de engelleyeceksiniz. Çünkü onu fark edip ona göre davranmaya başlayacaksınız aslında. Tamam, sen, e, madem böyle davranıyorsun, arkadan iş çevirmeli. Tamam, ben de sessizliğimi, sakinliğimi koruyorum ama bundan sonra sana güvenmemem gerektiğini de biliyorum diye bir davranışta olacaksınız. E, burada bir işle ilgili, işle ilgili bir ha-, e, hamle yapacaksanız bu şu an zamanı olmadığını söyleyebilirim. E, bir ticaret başlatacaksanız şu anda zamanı olmadığını söyleyebilirim. Bir iş bekliyorsanız burada bazı gecikmeler olabilir sevgili dostlarım. Ama bu gecikmelerin sizi sinirlendirmesine lütfen izin vermeyin. Sinirle otur-, kalkan, öfkeyle kalkan, sinirle kalkan öfkeyle oturur muydu? Neydi? O şekilde olmaması için, e, sakin kalmaya çalışın. Çünkü bazı engeller çıkabilir ama bunlar çözülemeyecek engeller değil. Siz zaten her şeyin çözümüne ulaştırırsınız ama burada, e, önemli olan dikkatinizi verip orada deneyimli, e, kişilerden aslında akıl, fikir almak, onlardan yardım istemek olabilir sevgili dostlarım. Burada hani aa engeller çıktı, bu engeller nasıl çıkar falan filan diye, e, hızlıca, e, böyle Hareket ederseniz üzülen siz olursunuz yani. Engel çıkar, okey tamam şimdi bu engeli nasıl çözeceğiz gibi adımlar, tavırlar da bulunmalısınız. Geçmişten gelen bazı konuların gündemi olabilir burada. Ee, gerçekten o geçmişteki kapattığınız konularda belki hayal kırıklığı, belki bir umutsuzluk vesaire yaşanmış ve geçmişte kapattığınız bir konuyla ilgili güzel bir gelişmenin olması ya da sizin daha önce hani ben bunu böyle olduğunu düşünüyorum deyip hani kimseye e, anlatamadığınız bir şeyle ilgili e, bazı gelişmelerin olması aslında sizde umut vaat ettirecek. Yani evet ben bunu biliyordum. Bak gerçek yüzler bu çıkmış diyebilirsiniz. Veya işte e, ben eski ilişki mesela bana bir gün döneceğini biliyordum dediğiniz, üzerinden o ne suların aktığı kişinin size döndüğünü görebilirsiniz. Tekrar pişmanlığını görebilirsiniz. Bu sizi gerçekten böyle daha iyi hissetmenize e, aslında e, hissetmenizi sağlayacak. Çünkü e, bir şeylerin o zaman da farkındaydınız. Karşınızdaki kişiler değildi ama siz farkındaydınız. Şimdi artık o farkındalığınızı gerçekleştiğini göreceksiniz. Yani dediğiniz bir şeylerin çıktığını göreceksiniz aslında. Geçmişte dediğiniz bir şeylerin, bu böyle olacak dediğiniz şeylerin şu zamanda gerçekleşmesine şahit olacaksınız. Belli konularla ilgili artık umursamaz olmuşsunuz. Yani konular sizi hiçbir şekilde alıp bir yerlere götüremiyor. Önceden olsa çok daha mesela bir konu açılır, üzerinde emek harcayıp koşturmak istediğiniz bir şeyle ilgili artık böyle insanlara mı güvenceniz kalmamış bilemiyorum ama aa, tamam deyip geçiyorsunuz. Yani böyle artık alınmıyorsunuz da, kırılmıyorsunuz da o kadar fazla. İnsanlardan her şeyin gelebileceğini düşünüp biraz umarsız olmuşsunuz. Tabii ki insanlardan her şey gelebilir ama e, burada e, yanlış hani kişiler için de doğruları harcamamak gerekiyor. Bu konuda dikkatli olmak gerekiyor sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili ne düşündüğüyle ilgili alakalı bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Zaten bu açılımı seviyorsunuz. Şöyle birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Hangi kartı seçiyorsanız lütfen o karta odaklanın sevgili dostlarım. bir, iki ve üçüncü kart. Birinci kartı seçen dostlarımla başlıyorum. Arkadaş olarak iyi biriyim. İlişki ve aşk konularında aynı performansı gösteremiyorum. Evet, ben gerçekten insan canlısıyım. Arkadaşlarımı severim, sohbet etmeyi severim, güzel zamanlar geçirmeyi severim. Eğlenceli biriyimdir de. Ama ilişki ve aşk olunca konu orada çok başarılı olamıyorum. Ee, belki üzerime düşen sorumluluğu alamıyorum. Belki karşı tarafın isteklerini yerine getiremiyorum. Ee, o konu altında duygusal olarak ezildiğim zamanlar oluyor. Yani e, ikili ilişkilerde iyi bir insanken e, Pardon, yani normal arkadaşlık ikili ilişkilerinde iyi bir insanken normal özel aşk duygusal anlamda istediğim şekilde duygularımı ifade edebilen biri değilim. Beni böyle kabul etmen lazım diyor. İkinci kartı seçenler, arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol, seni kaybetmek istemiyorum. Vay. Burada ne olursa olsun beni bırakma diyor. Seni kırmış olabilirim, yanlış davranmış olabilirim. Sen nerede durman gerektiğini sen karar ver. İster arkadaşım ol, ister sevgilim ol, ister eşim ol, ister dostum ol ama yeter ki hayatımda ol. Hayatımdan çıkmanı asla ve asla istemiyorum. Sen nerede istersen ben senin diğer tarafında olup hayatına eşlik etmek istiyorum diyor. Üçüncü kartı seçen dostlarım, ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Evet, kafam rahat değil. Kafamda bir sürü şey dolanıyor. Zihnim çok yoğun. Ailem, çevrem, onlarla ilgili bir sürü sorunlarım var ve ilişkiye odaklanabilecek durumda değilim şu anda. Önce o sorunlarımı halletmem lazım. O sorunları hallettikten sonra berrak bir zihinle yeni bir ilişkiye işte o zaman hazır olacağım diyor. Şimdi bir de haftalık mesaj kartımıza bakalım. Gökyüzü size bu hafta için ne gibi bir mesaj verecek? Maske. Hakikati saklamak, maske takmak, olanı olduğu gibi yansıtmamak, bazen mutsuzluğu gülümseyişle süslemek. Evet, e, burada e, açılımın başında da söyledik ki sizin böyle dostunuz gibi görünen ama aslında gerçeği yansıtmayan, aslında o maskeli suratıyla dolaşan biri var sevgili dostlarım. E, buradaki kişinin zaten farkına varacaksınız ve ona göre de artık ona güvenmemeniz gerektiğini de biliyor olacaksınız. Evet. Dikkatli olun. Gerçekten insan çevresindeki düşmanlar en kötü olanlar. Dost görünen düşmanlar en kötüsü gerçekten dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.